Halledin hadi.
Ya tek kalmasaydım be Yaren.
Ferdi'cim sen beni tanımıyor musun ya? Yaren ben, Yaren. Serviste hanımefendi, kasada adeta bir ekonomist, mutfakta ahçı kandı abi, ahçı.
Abi ben hazırım.
Böyle mi geleceksin lan?
Niye abi? Hayda. Abi ne yapayım? İki saniye önce sarımsak doğruyordum mutfakta. Şimdi kriminal olaya gidiyorum. Ben de adapte olamıyorum ki tam.
Şişt, sarımsaklı paçayım o. Hadi sen de git yürü.
Ne, sen yalnız mı kalacaksın?
Ben zaten yalnızım. Fondötenle kapanmaz alın yazım.
İyi tamam tamam hadi.
Ela, ela, ela.
Ella diyorsa ella hadi.
Alayım.
Cansın.
Patron, yarını buldum. Söylediğin Çin lokantasına giriyor şu an.
Aferin. Git kendine bir muşu chicken söyle. Sonra da Yaren'e benim mesajımı ilet.
Emredersin patron.
Evet, Kikişima. Ne alırdınız?
Mişişikin.
Mişişikin diye bir yemek, öyle bir hizmet bizde şu an yok. Bir parmağınla göster bakayım.
Muş.
Muşu chicken. O muşu chicken. Tamam. Tamam sana bir muşu chicken. Daha adını bilmediği yemeği istiyor göbeş ya.
Evet.
Aa, aa Şehriban ablam hoş geldiniz. Dulkadir Bey merhaba.
Merhabalar Yaren Hanım.
Muhtar da bu taraftan geçiyormuş, bir kahve içelim diye uğradık.
Ablacığım ben size mumuşuklardan yapayım mı ya? Şşt, duyacak kız. <laughs> Tamam o zaman. Siz tatlı tatlı konuşun. Ben kahveleri alıp geliyorum. Enjoy.
Hadi sen işine bak. <laughs> Çok tatlı kız. Çok çok.
Ee Şehriban Hanım, aklınızdan neler geçiyor? Planınızı dinliyorum.
Ha. Şimdi Dulkadir Bey.
Buyurun hesabınız.
Üstü kalsın yenge.
Nereden yengel oluyorum lan ben senin? Ha? Nereden tanıyorsun sen beni?
Malatya'nın selamı var. Seni yarın akşam pavyona bekliyor. Sadece ikiniz.
Ben de geldiğinden beri diyordum ki kim bu ata ağızlı acaba? Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bu paranı alıyorsun. Patrona da gidip diyorsun ki ebesini çıkarsın bu gece sahneye, tamam?
Patron duygusal reddedişlere hiç alışık değil. Sevmek onun yaşam biçimi.
Biçerim lan ben onun yaşam biçimini. Yazdığım kitabı okutmayın lan bana. Vallahi al şu parayı, al şu parayı ver patronuna. Çekti git buradan ya.
Sen benim aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın. Senin ne işin var lan burada? Karlos!
Aa, dükkanda bizden başka kimse yok.
Ne istiyorsun sen?
Duydum ki davetime icabet etmemişsin. Etme.
Etmiyorum. Ne olacak?
Haklısın. Nasıl da kaçırdım oyuncu nüans.
Niyans değil o ayı. Nüans.
Ayı. Doğru. Hayatımın kadınını kendim gelip davet edeceğime iki bin lira artı S S K artı yemeğini verdiği elemanını gönderen bir ayıyım ben. Ayrıca hayatını kısa cümlelerle tanımlamaya çalışan bir adama da bu kadar uzun cümleler kurduran ilk kadınsın Yaren. Bu akşam benim için sahneye çık. Kapattım mekanı.
Dayıcım bana bak. Ben sana güzelce anlattım olmadı. Ana avrat sövdüm olmadı. Sen şunu öğreneceksin. Ben senin için değil sahneye balkona çıkmam balkona. Şimdi çek git buradan benim bu asfalyalarımı attırma yürü.
Yaren!
Ay ne ne ne? Ne?
Bir daha itiraz edecek olursan o Karlos'u vururum.
Carlos'un kılına zarar gelsin. Allah belamı versin seni gebertirim ha.
O Karlos'u nasıl vururum biliyor musun? Vallahi gözümü kırpmam vururum.
Puh, senin Allah belanı versin.
Akşam geliyor musun?
Ne yapıyor lan bu gebeş burada? Şanlı, al doğru mutfağa hızlı. Hayırdır birader? Acılı noodle yemeye mi geldin?
Yo.
Ee, ne işiniz var burada? Yaren nerede? Yaren! Yaren!
Yaren benim için bu gece sahneye çıkacak. Bir tek o ve ben olacağız.
Ne diyorsun lan sen? Burnuma vurma, burnuma vurma.
Karlos! Ya ne yapıyorsunuz ya? Niye vuruyorsunuz bu adama?
Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum Yaren.
Ne diyor bu Yaren? Pavyon mavyon şarkı markı.
Karlos.
Söyleyecek misin? Yaren! Pavyon mavyon yok. Pavyonu unut. Pavyon mavyon bitti.
Sana ne be, sana ne? Gideceğim, pavyona da gideceğim, şarkımı da söyleyeceğim. Sen bana niye karışıyorsun ki? Ben korurum kendimi.
Ya karışıyorsun da ya. Dövüyorlar hep beni. Niye diyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?